Bu ne eda, bu ne çalım.
Of, kendimi çok güzel hissediyorum şu an.
Nereye gidiliyor acaba? Efendim?
Kendimi çok güzel hissediyorum şu an.
Ne güzel yansıyor ama hareketlerine, enerjine.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Ben ödül almaya gidiyorum bir otele.
Nereden?
14 Şubat organizasyonları yapan birisiyim, bir organizatörüm ve yılın en çok organizasyonunu biz yapıyoruz, birinci seçiliyoruz. Onun ödülünü almaya gidiyorum.
Yani çokluktan, en iyi organizasyon değil, ne kadar çok yaptın diye.
Yok, hayır, en iyisi yani o kadar organizasyonun arasında en iyisi bizimki seçiliyor.
O da peki, tamam. Gel. Hah, tamam. Şimdi oldu.
Ayakkabını görebilir miyim?
Hemen geleceğim. İlk sana geleceğim Su zaten.
Tabii. 2 verdim, özür dilerim. Bu elbiseye başka verebileceğim bir puan yok. Yani sen çok güzel bir kadınsın. Nereye gidersen git, bu elbiseyle gidemezsin. Çünkü bu güncel bir elbise değil, çok demode.
Şimdi bunu sen mi söylüyorsun?
Bu şekildeki bir kadını frapan buluyorum ve frapan tarzdaki kadınları beğenmiyorum.
Evet. Hı hı.
Frapan tarzda giyinen bir kadını ben şık bulmuyorum. Ve bunu söylemek en doğal hakkım. Ben mümkün olduğunca güncel kalmaya çalışıyorum. Güncel dünyanın güncel tasarımlarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. En azından risk alıyorum. Ya tek parça bir elbiseyle gelip, burada stiletto ile gelip yani 5 almak benim için gerçekten komedi.
Benle kardeş kavga.
Beni kesmeden net bir şekilde dinlemeni istiyorum.
Bilmiyorum.
1. Bu stiletto değil.
Hayır, ben genel konuşuyorum.
2. Üzerindeki tek parça elbise diyorsun. Üzerinde 3 parçalık bir elbise yok.
Benden bahsediyor.
3. Sarayda onu giyilmez, o giyilmez derken sana söylemek istediğim şey şuydu. Saray nedir biliyor musun? Tüm dünya çapında saray bir ülkenin en gösterişli yapısıdır. En güzel kıyafetlerin giyildiği, en şık, en kaliteli kumaşların kullanıldığı yerdir.
Hiç saraya gitmemişsin o zaman.
Ve sen bu şekilde gidemezdin. Ben burada senin benim giyim tarzımı beğenip beğenmemenle ilgilenmiyorum.
Kesinlikle.
Benim gittiğim konsepte, benim kıyafetim, elbisemin güzelliği, duruşu, kesimi vesaire bir şey uyuyor mu? Ona bakıp yorum yapman gerekir. Buradaki insanlarla çoğumuzun tarzı farklı. Ama bir yorum yaparken ben Berfin'e diyorum ki, evet Berfin böyle giyinirdi, sen buraya böyle giderdin, bu puan.
Sen 5 misin sence?
Sen daha Dördüncü gün mü beşinci günde mi neyiz? Puan sistemini bile anlamadın. Şu an senle ben aynı mıyız? Ben ödül almaya gidiyorum ve ben 14 Şubat konseptiyle gidiyorum. O yüzden kırmızı giyiyorum ve ödül törenlerine gidiyorsun ki diyebiliyorum.
Tamam da birçok kırmızı elbise var. Böyle bir elbiseyle gitme, tatlı bir elbiseyle gitmene gerek yok.
O kadar çok insan var ki bu şekilde giden.
Kına gecesine gitmiyorsun.
Bir kına gecesine de böyle gitmem, düğüne de böyle gitmem.
Kına gecende bile giyinmez bu.
Düğüne nasıl gittiğimi zaten yarın göreceksin.
Çok özür dilerim Ayşegül.
Bu kötü falan değil. Demode dediğin kıyafet. Öncelikle ben abiye tasarımları yapan bir insanım aynı zamanda ve inan bana piyasaya çok hakimim.
Toparla Ayşegül.
Böyle bir demode kıyafeti ben hiçbir şubede görmedim, hiçbir firmada görmedim.
Ben çok merak ediyorum. Arkadaşıma 5 veren arkadaşlarıma sormak istiyorum. Neye göre 5 verdiniz?
Arkadaş olduğu için.
Gerçekten merak ediyorum.
Ha ben yok, benim puanlarımda mantık aramayın. Ben sıralamayı karıştırmak istiyorum dedim ya ama senden sonra çıktım ben.
Ha, anladım.
Yani bilsem sana da 5 verirdim.
Sen stratejiden dolayı mı?
Evet aynen. Ben 3 kişiyle savaştığım için
Tamam, okey. Okey.
Ben de verdim.
birileri aldım. Böyle karma karışık canım ne isterse.
Okey, Pınar sen neden verdin?
Ben niye verdim?
Ben bugüne kadar adildim, olamıyorum.
Şimdi Ayşegül, o tasarımı sen mi yaptın?
Ha, merak ettim.
Onu sen mi yaptın?
Bunu mu?
Evet.
Yok yok, bunu bu sefer ben yapmadım arkadaşlar. <laughs> Her zaman yetişemiyorum, bunu aldım.
Tamam, ben niye 5 verdiğimi söyleyeyim. Kızlar bugün cuma şıklığı farkında mısınız? Yani niye 5 diye değil.
Tamam, senle Pınar, bir şey soracağım.
Bak sana da 5 verdim mesela.
Seninle arkadaşımız arasında yan yana gelebilir misiniz?
Biz bu arada arkadaşlık puanı falan değil.
Yan yana gelebilir misin?
Biz arkadaş değiliz ki tartışıp kavgalıyız.
Bir şey soruyor, bir şey soruyor.
Arkadaşlar çok büyük haksızlık yapıyorsunuz ve gerçekten adaletsizlik var.
Efendim?
Çok ciddi bir adaletsizlik var ve bu yarışmada yapılan bu puanlama sistemini insanlar izlediğinde sizinle dalga geçecekler.
Günaydın.
Su verdim.
Ciddi dalga geçecekler.
Ben 5, bir saniye 5 verdim diye burada insanlar "Aa, Pınar niye 5 buna verdi, Pınar buna niye 5 verdi?"
Sen verdiğin bu puanla bunu mu söylüyorsun?
Bunun sorgusu mu olacak? Pardon, beğendim ki 5 verdim ben burada. Bunun şeyini mi yapacağım yani?
Ve bir şey söylemek istiyorum.
O 5 verdi ya da o 3 verdi diye benim de mi 3
Ben yapmayacağım bunu Pınar.
Bir şey
vermem
İnsanlar
söylemek
gerekiyor?
yapacak.
Dur, dur.
istiyorum.
Bak o yorumları okuyun. Ondan sonra bir dahakine görüşürüz.
Hı hı.
Peki Su. Evet Ayşegül tamamla.
Allah Allah.
İkinci gün hatırlıyor musun? Ben seni dün çok beğenmiştim. Bugün o kadar düz ve sıradansın ki dedin. İspanyol paça giyip üzerine bir panço giymiştim. Burada 5-5-4 aldım. Sen o gün bana 3 verdin. Bu nasıl bir puanlama şekli? Ve buradaki herkes 5 vermişti. Sen nasıl 3 verebildin?
O da doğru değil. Bir İspanyol paça üzerine bir tane palto giymişsin.
Sen diyorsun ki bak sen ne istiyorsun? Sen bu programa ne için geldin?
Bak Ayşegül o da doğru değilmiş. Yani şimdi burada anlamı, ya kim olsa böyle anlar. Yanlış anlamamaya gayret ediyorum Su. Yani hakikaten jüriden sonra dahi bunu sürdürdüğün için söylüyorum. Yani burada yarışmacı olduğunu farkında mısın?
Pardon biz hayatım Öykücüğüm biz burada bir şey
Evet.
Öykücüğüm biz suyu buraya alalım, biz kalkarım istersen.
evet. Evet biz kalkalım kendi oylasın
Yani ben
Yani saçma bir yere,
arkadaşları.
yani
hadsiz bir yere gidiyor.
Yani fiyasko derken ne demek istedin sen
Hayır, sizinle ilgisi.
Neyi fiyasko?
Su? Fiyasko.
Ben arkadaşlarımın puanlarını konuşuyorum.
Fiyasko kimin fiyaskosu?
Yok.
Bizim puanlarımızın neyi fiyasko?
Sizinle bir ilgisi yok ki. Sizin puanlarınızdan bahsetmiyorum. Ben buradaki puanlardan bahsediyorum.
Sucum, üzerindeki kıyafetle bir kokteylden başka kim dikerse diksin örme bir kıyafetle saraya maraya gidemezsin.
Nur Hanım, ben sizinle ilgili konuşmadım.
Susar mısın? Konuşuyorum. Bir dakika susar mısın?
Saten elbise giyenler görüyorum, mini elbise giyenler görüyorum. Aç sözlükten saraya ne giyilir diye oku.
Hı hı.
Sonra bizim puanlarımıza fiyasko deyip demeyeceğine ve insanlara kimin
Ben size demedim bunu.
Hayır hayır, fiyaskoyu size söylemedi.
küçük düştüğüne kendin bak.
Ben jüriyle ne ilgisi var bunun?
Bu ne ya?
Hayatım bak ama şu yani ben bu kıyafetle giderim diye Ayşegül'le tartışıyorsun ya.
Ha, bununla uğraşacağız.
Jüri de sana dedi.
Ama ben Ayşegül'le tartışıyorum.
Hayır jüri de evet de ama hani bir karardan sonra artık evet giyilemezmiş sorduk öğrendik
Jürimi ver.
Kabul etmeden yani.
değil de hayır ben böyle gidebilirim ayakkabım da bileğimi kesmiyor aşağıda diyorsun.
Ama hayır, bu benim fikrim.
Yani orayı da dinlememek gibi bir tavır var ya hani.
Ben onlara saygısızlık yap.
Sucuğum sen kendi fikrinde giyinmeye devam edecektiysen buraya gelmeyecektin.
Saygı duyuyorum.
Hayır bir de şunu anlayamıyorum yani bu üçümüz birden saraya bu elbise giyilmez dedikten sonra artık orada oturup ben saraya da böyle giderim. Bu güzel bir şey değil ki.
Ama Nur Hanım, burada defa birçok yorum yapılıyor. Neden buna takıldınız? Neler söyleniyor birbirlerine? Sizden buradan kalktıktan sonra da neler söyleniyor? Neden bu yoruma takıldınız?
Biz hepsine bu seviyeye her geldiğinde bizim sistemimize, bizim puanlama sistemimize veya söylediğimizin üstüne ben hala böyle iyiyim kim dediyse arkadaşlar da bilirler, hepsine konuştuk.
Burada söylediğin şeyler hani bir değerlendirmeden geçtik. Ya ben ikna etmek zorunda değilim seni bu arada yani.
Değerlendirmeden geçtikten sonra hala konuşan birçok arkadaşımız var.
Sadece merak ettiğim için soruyorum. Yarışmacı olduğunun farkında mısın diye sordum ben sana. Yani bir değerlendirmeden geçtikten sonra dahi hayır ben tamamım iddiasıyla konuştuğun için sordum.
Ben arkadaşlarımın bana verdiği puanlardan bahsediyorum Öykü Hanım.
Pardon?
Arkadaşlarımın bana verdiği puanlardan.
Ben puandan bahsetmiyorum.
Neden biz burada 5 verip jürimizin 2 verdiği insanlar oluyor?
Ben puandan bahsetmiyorum.
O zaman ben konuyu değiştirmiyorum.
Konuyu değiştirme lütfen. Ben puandan bahsetmedim. Puan değil benim sana.
Benim tek derdim puanlardı. Ben puanlardan bahsediyorum.
Tamam derdin o olabilir ama onu dile getirirken başka şeyler de söylediğin için ben acaba mı diye sormak istedim. Üstünden geçemezdim onu, kusura bakma. Yani o duyduğumu da sana sormak zorundayım.
Ben tamamen burayla ilgili konuşuyorum. Burasının verdiği puanları haksız bulduğumu veriyorum.
Tamam peki. Peki öyle olsun.
Ben bu şekilde saraya Yani bir şey söyleyeceğim. Ben çıktığımda niye benim hakkımı savunmadın Su? Şimdi haksızlık oldu Ayşegül'ün elbisesiyle.
Konuşmama izin vermedin. Elimi kaldırdım.
Bana burada 3 tane bir verildi. Niye beni böyle savunmadın?
Ama 10 kere elimi kaldırdım. Konuşamadım ki.
Ha, tamam. O zaman ben görmedim, pardon.
Konuşamadım.
Ve bir şey daha fark ettim. Puanlama sisteminde o kadar yanlış bir sistem uyguluyorsun ki kendince.
Peki.
Diyorsun ki modaya uygunluk, işte bu arkadaşımın tasarımı, bu gündem böyle. Ben daha geçen gün 90'larda bir terzinin kızıyım diye geldim. Acayip vintage bir şekilde gelmiştim. Ama jürilerimiz bana demiyor ki sen niye 2025'e göre geldin demiyor. Sen bunu kendi tarzına uyarladın mı? Şurası eksik, burası böyle. Bunları düzelt, daha güzel bir şekilde gel. Biz burada jürilerimizin söyledikleri şeyi dinliyoruz. Bak az önce mesela su çıkıyor.
Tamam Ayşegül. Tamam tamam. 3.8 geçebilirsin.
Ayşegül'cüğüm, ben seni çok beğendim bugün.
Teşekkür ederim.
Elbisenin, kupunun, göz kupunun oturma şekli, vücudunun da doğru şekilde gösterdin diye.
Evet.
Elbisenindeki boyu biraz kısa.
Hı hı.
Onu biraz daha uzanması lazım.
Kısa mı?
Evet, yere öpmesi gerekiyor. Ha, tamam, bravo.
Ya.
Ha.
<chuckles> Hemen bir dakika. Ben uzun bulursunuz diye aslında onu yapmıştım.
Şimdi biraz kalktı.
Tamam.
Tamam, anladık. O zaten ayarlayabilirsin.
Açılsın diye yaptım bu arada.
Evet, o zaman biraz daha yukarıda olması gerekiyor. Katlamaması lazım. Tam öpüşmesi gerekiyor yerinde.
Hı hı.
Tek beğenmedim çanta.
Saten kullanabilir miyim diye düşündüm.
Tabii ki, tabii ki saten, taş kullanabilirdin, saten kullanabilirdin.
Sonra o çantanın
Hatta süet gibi bir çanta kaybolacak yani o kumaş içinde de olabilirdi. Ama deri parlak artık yeri yok. Çünkü senin üzerindeki star elbise.
Evet. Çok içime sinmemişti zaten.
Elbise starın. Ruj, kabul ediyorum. Kırmızı olabilir, neden olmasın ama 14 Şubat için hakikaten harika görünüyorsun.
Ya, teşekkür ederim. Kalp, kalp, kalp.
Tek çantadan kırıldı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum Nur Hanımcığım.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim. Bugün kendimi çok güzel hissediyorum. Yani bilmiyorum ama şey
O kadar, bir şey söyleyeceğim. O kadar hoşuma gitti ki oraya gidip durduğun an dedin ki bugün kendimi çok güzel hissediyorum. Bence bir kadın bunu söylediğinde olmuştur.
Ya, teşekkür ederim.
Olmuşsun.
Ya, teşekkürler.
Evet. Çünkü bu senin kendi tarzının abiyesidir.
Evet.
Biz burada güncel moda akımlarının ne kadar iyi uygulandığını tartışmıyoruz.
Evet.
Stil sahibi olan kadınların kendi stillerinin devamlılığını ve o stilin farklı yerlere uygun giyilip giyilmediğini tartışıyoruz.
Evet.
Sen busun, ilk günden beri de buydun. Elindeki çanta çok spor, ayna yansımalı çantaları denim kombinleriyle, jarse kombinleriyle yapabiliriz. Bununla olmamış, çantan farklı bir çanta, saten olsaydı İvanacığımın dediği gibi tam bir beştin, tam bir Türk lokumusun.
Ya, teşekkür ederim.
Tam.
<chuckles> Bugün kırmızı ruj sürmüşsünüz haftalar sonra ilk defa.
Ben hayatımda belki 5. sürüşüm olabilir. Yani
Yakıştı.
Gerçekten.
ben bile bu kadar deniyorum abiyeyi.
<chuckles> Ama o kadar yakışmış ki gerçekten. O siyah elbisenin üstüne yüzünüz çok güzel duruyor.
Yakıştı, yakıştı. Dudaklar çok güzel.
Daha sık kullanabilirsin Nur.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Sen bugün beni beğendin.
Bence de.
Ben de seviyorum kırmızı ruj.
Evet. Bir gün üçümüz kırmızı ruj sürelim mi?
Sürelim.
Üçümüz.
İşte kıyafete bağlı.
Ama benim ağız böyle oluyor konuşurken.
<chuckles>
Böyle şey, sanki böyle hani sık dudak konuşuyormuşum gibi.
Çiçek gibi. <laughs>
Mat sürerseniz aslında o görüntü olmaz.
Kadın dudak.
Parlaklarda öyle oluyor.
Yok, dudaklarım zaten kalın. Hani onu sürünce daha böyle bir...
Ben size süreceğim.
Daha ortaya çıkıyor.
Ben size kırmızı ruj süreceğim.
Bak sen sürersen olur, tamam.
<chuckles>
Ayşegül, bugün kendimi çok güzel hissediyorum dedin.
Evet.
Gerçekten çok güzel gözüküyorsun.
Ay, teşekkür ederim.
Elbise, ben de beğendim elbiseyi.
Saçın da çok güzel.
Teşekkür ederim.
Makyajın da daha çok ruj olarak öne çıkmış. Konseptine çok uygun.
Teşekkür ederim.
Güzelsin, çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sen kilo mu verdin?
Ben mi? Ben çok kilo vermişim.
Verdi.
Beli nasıl inceldi değil mi?
Evet.
Bayağı kilo verdi Ayşegül. Hatta aramızda en çok kilo veren.
Verdi. Günde.
Kıyafetler de başka türlü duruyor.
Ya ben çok yemek
Bayağı verdi.
Güle güle Ayşegül 15.8.
yiyemiyorum. <chuckles> Anlatacaktım hayatımı, bir dakika.
Sonu yok yani.
Hadi hadi görüşürüz.
<laughs>
Bay bay.